Ünlü türkücü Nuri Sesigüzel'i koronadan öldürdüler. Sosyal medya zaman zaman özellikle ünlü kişileri öldürüyor. Yıllar önce Mahmut Hoca lakaplı Münir Özkul ile başlayan bu öldü haberlerine bu kez ünlü türkücü Nuri Sesigüzel de eklendi. Ünlü sanatçının koronavirüsü nedeniyle yaşamını yitirdiği haberi kısa sürede yayılarak büyüdü. Ancak ünlü sanatçının dostları kendisini arayarak evinde ve iyi olduğunu açıkladı. Sosyal medya zaman zaman özellikle ünlü kişileri öldürüyor. Yıllar önce Mahmut Hoca lakaplı Münir Özkul ile başlayan bu öldü haberlerine bu kez ünlü türkücü Nuri Sesigüzel de eklendi. Ünlü sanatçının öldüğü haberi çeşitli sosyal medya hesapları üzerinden on binlerce kişi tarafından kısa sürede yayılarak büyüdü. Bu hesapları takip eden kişiler Nuri Sesigüzel'in ölüm haberleriyle birlikte üzüntüleri de belirtirken başsağlığı mesajları yazmaya başladılar. Yakın dostu aradı ve açıklama yaptı. Ancak ünlü sanatçının dostları kendisini arayarak evinde ve durumunun iyi olduğunu açıkladı. Nuri Sesigüzel'in ölmediğini Şanlıurfalı iş adamı ve sosyal medya aktif kullanıcısı Necip Özbek, Sesigüzel'i telefonla arayarak halini hatırını sordu. Özbek, Nuri Sesigüzel ile olan konuşmasını da bir arkadaşının cep telefonu ile kayıt ettirdi ve kendi WhatsApp'ından yayınladı. İş adamı Özbek mesajında sosyal medyada dönen hemşerimiz sanatçı Nuri Sesigüzel koronadan dolayı vefat etti haberi gerçeği yansıtmamaktadır. Kendisi şu an evindedir diye yazdı değerli izleyicilerimiz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Hoşça kalınız.